Bir gün iki kurbağa yanlışlıkla derin bir kuyuya düştü. Kuyunun dibinde şaşkın bir şekilde etraflarına bakındılar. Yukarı bakınca kuyunun çok derin olduğunu ve çıkmanın neredeyse imkansız göründüğünü fark ettiler. Yukarıda toplanan diğer kurbağalar onlara bağırıyordu. "Buradan çıkmanız imkansız. Boşuna uğraşmayın. Burada kalıp ölün." İlk kurbağa bu sözleri duyunca umudunu yitirdi. Birkaç kez sıçramayı denedi ama yoruldu ve sonunda pes etti. Kuyunun dibinde hareketsizce kaldı. Ancak ikinci kurbağa, yukarıdaki kurbağaların söylediklerine aldırış etmedi. Sürekli zıplamaya devam etti. Her sıçrayışında biraz daha güçsüzleşti ama durmadı. Yukarıdaki kurbağalar ona da bağırıyordu. "Boşuna uğraşıyorsun. Kendini yorma." Ama ikinci kurbağa zıplamaya devam etti. Nihayet büyük bir çabayla kuyunun kenarına ulaşmayı başardı ve kurtuldu. Yukarı çıkınca diğer kurbağalar şaşkınlıkla sordu. "Biz seni durdurmaya çalıştık ama sen neden pes etmedin?" İkinci kurbağa cevap verdi. "Ben sizi duyamıyorum, sağırım. Siz beni cesaretlendirmeye çalışıyorsunuz sanmıştım." Dares, başkalarının negatif yorumlarına kulak asmak yerine kendi hedeflerine odaklanmalısın. İnsanlar bazen seni caydırmak isteyebilir ama kararlılıkla devam ettiğinde zorlukların üstesinden gelebilirsin. Kendine inan.